bin dokuz yüz kırk dörtte e, hani diyorlar ki gavurlar bu kadar burada, İngiliz, Fransız bu kadar burada kendi askeri için mezar yapmış, anıt yapmış. Bizim de işte ise Mehmetçiğin efendim adına bir anıtımız olsun diye kırk dörtte proje yarışması, bir kısım böyle vefalı insanlar dergah, dernek kuruyorlar. E, proje yarışması açılmış kırk dörtte İstanbul Üniversitesi'nin Mimarlık Fakültesi'nin genç öğrencileri İsmail Kutlular, Doğan Erginbaş. Bu ikisinin ve bu seçilen proje kırk dörtte seçilen proje elli dörtte icraya konuluyor. İnşaat elli dörtte başlıyor. Çünkü elli dörde kadar her yerden para toplanıyor. Okullardan burası için para toplanıyor ve dolayısıyla kardeşler beş yüz gün süreli bir proje, inşaat süresi beş yüz gün deniliyor ama maalesef üç el değiştirmiş. Bir takım suistimaller yapılınca, yani işte iman tahkiki olmayınca şehit dedemin emaneti bir damla da benim alın terim içinde olsun demek yerine maalesef suistimaller olunca elden ele, elden ele altı sene bin dokuz yüz altmış Ağustos'unda bu şekle geliyor. Ama bu bayrak motifi mesela ilk rahmetli Özal yaptırdı. Böyle yuvarlak bir motif vardı. Ve şey firma tonlarca para almış. Doğru düz yapmayınca dökülüyor. Tekrar kazındı. Tekrar bu motif tekrar. Etraftaki çevre düzeni vesaire, depreme karşı sürekli şu anda bir takım yine iyileştirmeler devam ediyor. Şimdi bunun şekli kırk bir metre yetmiş santim yüksekliğinde, taban genişliği yirmi beşe yirmi beş. Bizim bir Osman Bey, bu rehber, iyi bir rehber. Diyor ki ben e, Osman Erginbaş'la burada karşılaştım. Dedim ki neden sen bu şekli, neden bu şekilde bir abide tasarladın? Bak ne diyor? Kardeşim, bu yarımada tamamı mezar diyor. Bu mezara bir mezar taşı lazımdı. Ben burayı bir mezar taşı olarak diktim. Şimdi buraya geldiğimizde Akif dedemizden bu Çanakkale Şehitler şiirini yazdığı için bir iki dörtlük değil böyle işte o beyitlerden inşallah okuyalım diye okuyoruz. Cenab-ı Hak inşallah onların ruhunu şadına vesile kılsın. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. <clears throat> Arkadaş, düşmanlar, arkadaş bastığın yerleri toprak diye geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse upakanlı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Ya Rab, şehit dedelerime rahmet et. Onların fedai can ettiği değerleri yaşayıp yaşatmakta bizlere gayret ver Allah'ım.
Amin. Amin.
Şehit dedemin ruhunu inciten, ilimden, fenden, teknikten, kardeşlikten, imandan, Kur'an'dan uzak bir hayatta bizi ecdadın ruhunu incitecek yanlışlarda bırakma Allah'ım.
Amin.
Onların fedai can ettiği değerlerle bizi yürüt Allah'ım.
Amin.
Bizi öyle yürüt ki birliğimiz, beraberliğimiz, ilim ve irfanda, teknikte, bilgide, kardeşlikte öylesine bizi aziz kılsın ki vatanımıza bir daha düşman yan gözle bakamasın Allah'ım.
Amin.
Şehitlerimizin ruhu için El Fatiha.